Sanatın İzi. Şakir Kurtulmuş. Güzel, gönlü güzel, sohbeti güzel, bilgisi güzel, dili, üslubu hoş bir yazarımız. Şakir Kurtulmuş'u genellikle biz şair yönüyle tanırız. Eskişehir'de doğup yetişen, İstanbul'da farklı edebiyat ortamlarında eserler veren, yine edebiyatın, kültürün, sanatın yükünü çeken insanlarımızdan bir tanesi. Bu kitap, Sanatın İzi kitabı, anı deneme tarzında yazılmış değişik bir kitap. Yine yazarlarla, şairlerle, sanatçılarla yaşadığı olayları deneme tadında bizlerle paylaşmış. Diyor ki şairimiz, titriyor sesimiz. Yanımızdakine bile duyuramıyoruz sesimizi. Sislerle örülü coğrafyada yazmak hem zorlaşıyor hem de daha bir anlam kazanıyor diyor. Kuşluk saatlerinde alazlanan, ikindi sularını bereketlendiren, her vakit bizi sınayan, kendimiz olmaya çağıran yüce duygularla yüzleşmeliyiz diyor Şakir Kurtulmuş. Hem de daha, daha sıkı sıkıya yüzleşmeliyiz. Zaman ne kadar ilerlemiş olursa olsun içimizin sur kapılarını her an aralayıp gelecek olana kendimizi hazırlamalıyız. Sanatın, edebiyatın, kültürün izini sürerek bu hazırlığı yürütebiliriz. Bak, muhteşem bir şey. Sanatın, edebiyatın, kültürün izini sürerek diyor arkadaşlar, bu hazırlığı yürütebiliriz. Özgür ortamlar sanatın, edebiyatın boy verdiği, geliştiği en güzel yerlerdir demiş yine arka kapak yazısında. Eğer inanıyorsak, samimi olarak istediğimizi ortaya koyabiliyorsak bunu başarabiliriz diyor. İnanarak, samimiyetle ve çok çalışarak. Evet, inanmaya, samimiyete, çalışmaya çok ihtiyacımız var. Şakir Kurtulmuş'un yine bütün eserleri gibi Sanatın İzi de bize farklı bir pencere açan hoş bir kitap olmuş. Yine tavsiye ederiz efendim.